Şimdi bir gerçek var. Şu yaşadığımız yıllarda Türkiye'de ve dünyada olaylar hakikaten çok süratli bir değişim içinde.
Evet.
Çünkü bütün dünyada ve Türkiye'de büyük bir değişim yaşanıyor. O büyük değişim süratli bir şekilde kendi hükmünü icra ediyor. Dünya olaylarına baktığımız zaman işaret buyurduğunuz gibi işte Bosna, işte Çeçenistan, işte Azerbaycan, işte Kudüs, Filistin, Keşmir, İslam ülkelerine yapılmış haksız tecavüzler birbirini takiben azalmıyor, artıyor. Gördüğümüz manzara şudur: İnsanlık tarihinin görülmemiş katliamları, maalesef büyük ızdıraplar yaşanıyor. Şimdi bu olaylar karşısında önce şu soruya bir cevap aramamız lazım. Hani Sovyetler dağıldıktan sonra yeryüzüne huzur ve barış gelecekti. Batı'nın iddiası buydu.
Evet.
Efendim biz barışı getireceğiz ama ne yapalım ki burada bir komünizm var, Sovyetler var. Bizim istediğimiz hürriyetçi rejime, barışçı rejime bunlar mani oluyor. Sürekli bunu söylediler. Arkadan Sovyetler dağıldı. Sovyetler dağıldığı zaman Soğuk Harp bitecek ve yeryüzüne barış ve huzur gelecekti. İddiaları buydu.
Evet.
Beş seneden fazla oluyor. Ne görüyoruz? Yeryüzüne barış ve huzur gelmiyor. Tam tersi. Her gün bir yeni çifte standart, bir yeni zulüm, bir yeni katliam. Şimdi bu saydığımız Bosna, Çeçenistan, Azerbaycan, bilmem Filistin, Keşmir, bunlar yetmiyormuş gibi görüyorsunuz ille Kıbrıs'ı da maazallah
Evet.
Bosna'ya çevirmek için, orayı da ifsad etmek için ellerinden ne gelirse durmadan yapıyorlar. Şimdi şu tablo karşısında, beş yıldan beri cereyan eden olaylar karşısında yeryüzünde huzur ve barışın gelişmesi yerine katliamların, zulümlerin, çifte standartların arttığını gördüğümüz zaman bir gerçeği kabul etmek mecburiyetindeyiz. O da yeryüzünde yaşayan altı milyar insanın huzuru, barışı, saadeti Batı'nın eline ve insafına bırakılamaz. Bunu yaşıyoruz, bunu görüyoruz.
Evet.
Neden?
Çünkü Batı'yı yakinen tanıyacak olursak, hakikaten Batı'nın yeryüzüne huzur ve barış getiremeyeceğini çok açık bir şekilde görürüz. Önce bir defa Batı'nın bugünkü bu maddi gücüne mukabil, zahiri gücüne mukabil, temelde düşünce yapısını incelediğimizde bu düşünce yapısının eski Roma medeniyetinin bir devam ettiğini görürüz. Eski Roma medeniyeti ise bilindiği gibi eski Yunan'ın bir devamıdır. Eski Yunan ise eski Mısır'ın bir devamıdır. İnsanlık tarihine bir bakış yaptığımız zaman. Eski Mısır dediğimiz kim? Firavunlar. Bunun için Firavunlar, eski Yunan, eski Roma ve bugünkü Batı. Bu bir zincirdir. Birbirini takiben gelmişler. Bunların hepsinin bir müşterek hususiyeti var. Bu müşterek hususiyetleri hakkı değil, kuvveti üstün saymak. Bütün bu saydığımız zincirin inanışını tahlil ettiğimiz zaman, bunlar hak dediğiniz zaman hakkın dört sebepten doğduğunu kabul ediyorlar, inanıyorlar, öyle düşünüyorlar. Kuvveti hak sebebi sayıyorlar. Çoğunluğu hak sebebi sayıyorlar. İmtiyaz, ayrıcalık, kendilerine ayrıcalık görüp hapse, hak sebebi sayıyorlar ve menfaati hak sebebi sayıyor. Mesela eski Romalılar, biz Romalıyız, siz dış ülkelerdensiniz, öyleyse siz köle olacaksınız, biz efendi olacağız diye inanırlardı. Bugün de Amerika'daki beyazlar, biz beyazız, siz siyahsınız. Ne olacak? Biz arabaya oturacağız, siz arabayı çekeceksiniz. Kendilerinde imtiyaz görüyor ve kendilerinde bir üstünlük görüyor. İnsanları eşit saymıyor ve imtiyazı bir hak sebebi sayıyor. Diğer yandan bakıyorsunuz ki mesela bir e, Bush, efendim Körfez'deki petrolde bizim menfaatimiz var. Öyleyse tabii Körfez'de gemi bulunduracağız. Tabii ben buralara müdahale ederim diyor. Bu sözün altında yatan sebep nedir? Menfaatini hak sebebi sayıyor. E Teksas petrollerinde de bizim menfaatimiz var desek, biz de oraya asker çıkartacağız desek, bu deyişlerle yeryüzüne barış getirmek mümkün olur mu? Binaenaleyh Bush'un düşüncesiyle ikinci Ramses'in düşüncesi, şayet bir kimyasal analiz yapacak olursak, aynı terkibe sahip. İşte asırlar boyu insanlığın çektiği zulüm buradan ileri geliyor.
Bunların eline dünya bırakıldığı zaman yeryüzünde huzur olması mümkün değildir. Çünkü bu düşünce petrolde menfaatim var der, Irak'a kırk gün içinde yüz bin ton bomba yağdırır. Öbür tarafta Bosna'da Müslümanlar katlolurken sadece seyirci kalır. Bu zihniyet ile yeryüzünde huzur ve barış temin edilemez. Önce altı milyar insan olarak bu gerçeği görmemiz lazım.